Bak yeniden söylüyorum. Bizi izleyen Türk izleyicilerimize ya da kendini Türk hisseden Türkler için geçerli değil. Ben de Türk'üm. Yedi sülalem Türk. Ailemde Türkçe bilmeyen bir kişi yok. Ben Türk'üm. Ama ben diyelim bir Kürdüm ya da bir Kürt olsaydım ya da bir Kürt kardeşimiz var. Diyor ki ben Kürdüm. Türk değilim. Türk'üm dersem yalan söylerim. Türkiye'liyim. Biliyorsunuz bizim eski andımız vardı. İyi ki kaldırıldı. Faşist bir ant. Reşit Galip'in onun Atatürk'le de ilgisi yoktur. Türk'üm, doğruyum. Çocuk Ermeni çocuğu. Çocuk Kürt çocuğu. Çocuk Rum çocuğu. Yahudi çocuğu. Giriyor andımızı. <laughs> Türk'üm, doğruyum. Abi ikinci lafta tıkandı. Türk, doğru değilsin. Türk değil çocuk. Türk'üm, doğruyum. Doğru değil. Yani yalancı, <laughs> yalancı. Çocuğu yalana zorluyorsun. Türk'üm. Doğruyum. Doğru değil, yalan. Yeniden söylüyorum. Ece Üner gibi asimile olmuş. Türk'üm demiş insanlar da onlar da Türkiye'liye, onlara da ihtiyaçları yok. Onlar Türk. Çerkez Ümit Özdağ Türk. Arap Kürt Ece Üner. Türk'üm diyor, Türk. Ama ben Kürdüm diyen çok da önemli yerlerde. İşte Hamdi Ulukaya örneği ya. Ne yapacağız? Git defol. Onun için yeniden söylüyorum. Bu tartışmayı ırkçı yorumlamayın. Türkler Türktür. Türk'üm diyeceksin. Ama Türk olmayanlar Türkiye'liyim dediğinde insanlara musallat olmayın. Bunun adı ırkçılıktır, faşizmdir.